Merabayın, hoş geldin. Sezon 5 ile ilgili Diablo 4'ün Campfire'ı yapıldı ve bu Campfire'da duyduğumuz şeylere göre birazcık iyi, birazcık kötü haberlerim var ve birazcık da kafa karışıklığım var. Evet, ve bunları sana şimdi anlatacağım. Neler gelecek, neler bekliyoruz, neler bekliyorduk, neler olmadı. Bu tarz şeylerden birazcık bahsedeceğim. Genel olarak belki iyi ama bazı şeyler bence yine hayal kırıklığına uğratıcı şeyler. Şimdi gel sana ben bunları anlatayım. İlk önce sezonun temasından bahsedeyim, sonra da klaslardan bahsedeyim, sonra da ne düşünüyorsak bir düşünelim. <laughs> Evet, öncelikle sezonumuzun teması Infernal Hordes, yani cehennem sürüleri. Bu cehennem sürüleri bir zindan türü. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu sezonda geliyor olmasına rağmen Eternal Realm'de, yani ebedi tarafta da olacak. Yani bu artık gelmiş ve kalacak olan bir zindan mekaniği. Bu zindan mekaniğinin bazı zorluk seviyeleri olacak. Bu zorluk seviyelerine göre daha fazla ödüller alacağız. Daha fazla güçlenmemiz gerekecek şeklinde ilerleyecek. Yani bunlar aslında kabus zindanlarına, Helltide'lara veya ne bileyim side dungeon yapma görevlerine, onlara bunlara alternatif olarak gelmiş olan bir endgame içeriği. Endgame dediğimde dünya zorluğu 3'ten itibaren açılıyor ve dünya zorluğu 3 ve 4'te de farklı zorluk seviyelerine erişebileceğin şekilde sana kendini birazcık daha böyle challenge etmeye odaklı bir zindan sistemi. Pit'ten daha fazla zorluk seviyesine, daha doğrusu daha zor olan bazı zorluk seviyelerine sahip olan bir zindan türü bu. Peki bu zindan içerisinde ne yapacağız dersen, ilk öncelikle bu zindana girmek için pusulaya ihtiyacımız vardı. Hatırlarsan ben zaten sezon 5'te gelecek olan şeylerden bahsetmiştim PTR güncellemelerinde. Oradan üzerine ek olarak bunlardan bahsediyorum. Pusulayı aldık, açtık. Bu pusulanın zorluk seviyeleri var. Tier 1'den Tier 8'e kadar çıkabiliyor. Bunlardan herhangi bir tanesini açtın, girdin diyelim. 90 saniyeydi PTR'da gördüğümüz kadarıyla 60 saniyeye düşürülmüş ve çok daha fazla eter toplayabiliyoruz. Eter de bunlar burada canavarları ve etkinlikleri tamamladıkça, kestikçe yere düşen küçük parçacıklar, yanan ateş parçacıkları gibi bir şey. PTR'da bunu bizim yanımızdaki petimiz, evcil hayvanımız toplamıyordu ama artık toplayacak. Biz bunları toplayacağız ve topladıktan sonra bir boss odasına gireceğiz. Boss odasına girdikten sonra da tamamladığımız zaman bazı ödül sandıklarına ulaşabileceğiz. Bu ödül sandıkları Greater FX'li, yani daha iyi statlara sahip olan eşyaları atma ihtimali olan bir sandık verecek. Hatta belli bir seviyeden sonra garanti olarak atacak veya istersek materyal, üretim materyali ve efsanevi eşya sandığını açabileceğiz veya da elimizde artan eterlerimiz varsa onları altına dönüştürebileceğimiz bir sandık olacak. Önceden kesinlikle Greater FX'li, yani daha iyi statlara sahip olan silahı atması için 250 tane etere falan ihtiyacımız vardı. Ben tek run'da Sorcerer olarak bir 250 eter biriktiremedim. Dolayısıyla öyle bir şey açamadım ve bunun PTR geri bildirimini de verdim. Dedim ki bunun kesinlikle düşmesi lazım. Sandıklarda eter sayısının düşmesi lazım ki bunu benim verdiğim gibi başka insanlardaki bu geri bildirim vermiş olmalı ki Sayıyı düşürmüşler. 60 Ether'e bu sandığı açabiliyoruz. Böylelikle Greater FX'li, yani yıldızlı statların olduğu, daha iyi statların olduğu silahları bulma ihtimalimiz burada daha fazla artıyor. Ama tier 8'i Hit'in 200'üne falan denk gelecekti. Öyle bir zorluk seviyesine denk gelecekti. O yüzden aynı tier'i daha fazla sayıda dönerek sanki Helltide yapıyormuş veya Nightmare Dungeon'dan bir eşya farmlıyormuş gibi düşünebiliriz aslına bakarsan buradaki açacağımız sandıkları. Burada yeni boss mekanikleri olacağı veya da işte yeni bossların olacağı söylendi ama buradaki yeni boss aslında Diablo 2'deki Fallen Priest dediğimiz yozlaşmış, düşmüş priestler vardı. Mephisto'nun yozlaştırmış olduğu, oradakilerin aynısı geri gelmiş. Burada toplamda 5 tane boss'umuz var. Fallen Priest'lerimiz var ve bu 5 taneden 3 tanesiyle boss odasında biz yüzleşiyor olacağız. Peki biz bu pusulaları nereden bulacağız dersen Helltide'daki 250'lik ve 275'lik kutulardan kesinlikle çıkacak. Onun dışında Helltide içerisinde çıkma ihtimali var. Aynı zamanda da fısıltı görevlerini yaptığın zaman veya da Nightmare Dungeon'lara döndüğün zaman, yani kabus zindanları içerisinde de %75 düşme olasılığı var. Ama kabus zindanını keserken içinde değil, kabus zindanını bitirdiğinde atma ihtimali %75. Yani bir şeyleri keserken atma ihtimali gibi değil, o zindanı bitirmeni bekliyor senden, sana bu pusulayı vermek için. Aynı şey zindan görevleri içerisinde de geçerli. Kesinlikle atanlar sadece Helltide'daki 250'lik ve 275'lik sandıklardan kesinlikle atıyor. Diğerlerinden %50 ihtimalle atıyor olacak. Biz bu pusulayı bulduğumuz zaman bunun tier'ini nasıl yükselteceğiz diye düşünüyorsan da onun için de Abyssal Scroll'lar gelecek bize, böyle bir parşömen kağıdı. Bu parşömen kağıdı da yine aynı şekilde bu pusulaları nereden buluyorsan aynı yerlerden bulabiliyorsun ama aynı zamanda normal haritada falan da düşme ihtimali var ve pusulaları yaktığın zaman da yine bu parşömen kağıtlarını elde edebileceksin. Bunların tam olarak neye benzediğini ben zaten bir tane daha videomda anlatmıştım. Onu böyle bir yerlere falan linkleyelim veya ben aşağıya ekleyeyim tam detaylarını, hani görüntüsü nasıl, fight'ı nasıl diye merak ediyorsan o videonun içerisinden bakabilirsin. Hani class update'lerinden çok fazla bahsedeceğimiz için şimdi buradaki sezon kısmını geçiyorum. Ama aynı zamanda da şundan bahsetmek istiyorum. Sezon hikayesi olacak. Bir de artık Infernal Horde'ları yapabilmemiz için, bu zindanlara girebilmemiz için hem Eternal'da hem Seasonal'da her zaman olacak bir questline, yani bir görev serisi eklenmiş durumda. Sezon görevlerini biz yine Helltide yaparak ve de Infernal Horde'ları, oradaki zindanları yaparak biz Reputation kasacağız. Yani Reputation kasmak ne demekti? Sezon 4 içerisinde Iron Wolf görevlerini Helltide'da yapa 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 ne yaptık? Kastık. Oradaki rankımız arttı. Aynı şekilde burada da hem Helltide'da hem de Infernal Horde'ları oynarken bu Reputation'ı elde ederek sezon Da görevlerin seviyelerini atlatacağız. Ama aynı zamanda da Infernal Horde'ların zindanlarının seviyelerini artırmak için, o zindanlara girebilmek için yeni bir görev dizisi olacak ve bu görev dizisini tamamladığımız takdirde Dünya Zorluğu 3'te açılacak bu. Tamamladığımız takdirde de Infernal Horde'lara, yani cehennem sürülerinin zindanlarına girebiliyor olacağız. Onun dışında en önemli güncellemelerden bir tanesi de bizim eşsiz olarak bildiğimiz unique eşyaların neredeyse tamamında çok büyük değişiklikler olmuş. Hepsinin statlarını değiştirmişler, bazılarının yıldızlarını değiştirmişler ve de şöyle bir sistem getirmişler. Temperlayabileceksin gibi bir bilgi vermişlerdi ama temper'ı, yani tavlamayı eşsiz eşyalarımızın üzerinde kullanamıyoruz. Yalnızca sanki tavlamış gibi onları daha iyi statlara sahip olan unique'ler farmlayabileceğiz. Yani böyle bir özellik olacak. Yani bana işte 3 güç veren bir unique düştüyse 4 veya 5 güç veren bir eşsiz eşyam da olabilir. Dolayısıyla ben sahip olduğum eşsiz eşyanın daha iyisini düşürmek için o eşsiz eşyayı gerek Helltide'dan, gerekse Endgame bosslarından, gerekse kabus zindanlarından vesaire bunları farmlamaya çalışacağım ve de kendimin da build'ı tamamlanmış olsa bile build'ımın daha güçlü bir halinin olma ihtimali olacak. Onun dışında her class'tan 3 tane eşsiz eşya gösterdiler. Bu eşsiz eşyaları ben sana şu anda ekrana yansıtıyorum. Bu eşsiz eşyalar her class'ın build'larına mutlaka gelmesi gereken şeyler olarak söylediler. Yani şöyle, biz artık unique giymeden bir build yapamayacağız olarak isimlendirdiler ki Sorcerer olarak zaten unique giymeden bir build yapamıyorduk. Çünkü zaten onların vermiş olduğu özel statlara ve özelliklere ihtiyacımız vardı. Şu anda buna büyük ihtimalle daha fazla ihtiyacımız olacak ki Uber Unique'ler de artık Mythic Unique olarak alınacak. Onları da hesaba katarsak belki de tamamen unique eşya giydiğimiz bazı build'lar yapacak olabiliriz. Ki normalde bile zaten 3-4 tane giyebiliyorken şimdi mutlaka 3-4 tane giymeniz gerekiyor olarak bir sınıflandırma yapmışlar eşsiz eşyalara. O yüzden unique eşyalar bizim için çok daha değerli olacak diye düşünüyorum. Buradaki değişiklikler aslına bakarsan class'ların tamamını bufflayacak şekilde yaptıklarını söylüyorlar. Ama class genelinde bir bufflama yapmışlar hepsinde. Yalnız yine niyeyse Sorcerer'da class özelinde değil de bir build özelinde bir bufflama yapmışlar. Yani Fireball, yani ateş topu build'ı oynayacaksan eğer o zaman evet senin class'ın bufflandı. Ama eğer onu oynamayacaksan o zaman senin class'ın bufflanmadı. Sorcerer'da şöyle bir problem var. Ben bunu canlı yayında da Twitch canlı yayında da söyledim. Sürekli olarak Frozen Orb build yapıyoruz. Yani bir tane gideceğine 3 tane gidiyor ve gittiği yerde patlıyor. Ice Spike skill'i için, Frost Nova için, Ondan sonra Frozen Orb için, Fireball için, Meteor için, tamamı için bir skill atıyorsun, iki kere gidiyor falan gibi özellikler getirilip duruyor. Ama bu yani Immortal Build gibi bir şey yapmadığın takdirde class'ı bir yere taşımıyor. Öyle bir sorunumuz var. Yani mesela şöyle Grandfather'a %300 hasar artımı vermişler mesela. Ama Sorcerer Grandfather takamıyor ve bu damage'ı nasıl yapacağız, nasıl artıracağız? Hani kritik hasarı mesela %300 artıran bir stat getirmemişler. Bunun gibi. Yani burada aslına bakarsan tier liste baktığımızda canlı yayında Campfire'da söylediklerinin aksine Sorcerer'a inanılmaz bir buff getirdik demelerin aksine bence hiç öyle olmamış. Zaten şimdi class update'lerinden de bahsedeceğim ve class update'lerinde <laughs> gerçeklerle yüzleşeceğiz. Class update'leri benim anlam veremediğim kısma denk gelmiş oluyor. Çünkü şöyle ki bu sınıf dengelemelerinden falan bahsederlerken dediler ki Barbar diğer class'lardan çok daha güçlü, çok daha fazla silah slotu var ve silah ustalığı edinebildiği için çok daha üstün bir class haline geliyor. Bunun farkındayız. Ancak diğer class'ları ona yetiştirdik. Biz öyle güncellemeler yaptık. O yüzden Barbar'ı da birazcık güçsüzleştirdik. O yüzden dengeli olacağını düşünüyoruz dediler. Biz böyle bir çok şaşırdık. Allah Allah dedik chatle birlikte. Barbar'ı nerflediler mi? Ne yaptılar ya? Böyle bir şey olabiliyor mu falan dedik. Sonra hakikaten de Barbar'ı birazcık genel olarak hasarını azaltıcı bir yüzde eklemişler. Ve de şöyle bir de olayımız var. Temel statlarımız var ya. Mesela Barbar daha çok strength yani güç kullanıyor ama Sorcerer ve Necromancer daha çok intelligence kullanıyor. Yani zeka kullanıyor. Bunlar bizim temel statlarımız ya. Bu temel statların vermiş olduğu artı yüzde hasarı artırmışlar. Yani temel statım benim Sorcerer olarak Intelligence'sa 8 tane statta bir artı %1 hasar alırken mesela Barbar 10 tane de bir %1 alacak. Bu yaklaşık olarak senin ne kadar intelligence'a sahip olduğuna göre %14 ila böyle 16-17 arasında bir ekstradan hasar artışı sağlıyor. Bu elbette ki güzel bir buff. Çünkü intelligence'ımızı ne kadar artırırsak o kadar da hasarımızın daha fazla artacağını anlayabiliriz burada. Aynı şey Druid için, intelligence yani kullanan Druid, Necromancer ve Sorcerer için geçerli. Dex kullanan Rogue için de 9 tane temel stat için %1'lik bir artış verecek. Barbar için her zaman olduğu gibi 10 temel statta %1 artış vereceği şekilde ilerleyecek. Tamam, güzel gidiyoruz derken sonra klaslara gelmiş olan, yeteneklere gelmiş olan ve de klasların kullanabildiği eşyalara gelmiş olan artılar sayesinde Aslına bakarsan Barbar inanılmaz bir buff'a, inanılmaz bir üst düzey seviyeye ulaşabilecek. Barbar yine gerçekten tier 1 veya 2'de yerleşecektir class tierleri içerisinde. Ve ben ikinci sıraya bu sezonda Necromancer'ın yerleşeceğini düşünüyorum. Çünkü Necromancer'ın Blood build'lerine, kan kullanan build'larına çok ciddi buff'lar getirmişler ve de inanılmaz, yani fantastik unique'ler getirmişler. Örneğin Necromancer 5 tane kaçınma skill'i atıp ondan sonra uçan kan topu skillini atıp sonra tekrar 5 tane daha kaçınma skill'i atabilecek. Yani hem hız açısından hem savunma açısından, hayatta kalma açısından inanılmaz bir güç sağlayacaktır ve inanılmaz bir avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında full minyonlu gezerek değil de daha az minyonlu gezerek, minyonlardan feragat ederek senin büyücümsü, hani ölüm büyücüsü hasarını artırabileceğin bir takım build'ları bufflamışlar. Necromancer güzel gözüküyor. Onun ardından Rogue geliyor. Rogue'da o kadar da fazla bir artış yok. Yani artış veya azalış yok. Rogue'da sadece Rapid Fire, yani ok kullanarak yapacağımız bir build için buff'lar var. Baraj build'ı. Baraj build'ı çok daha dengeli ve güzel bir build haline getirilmiş. Sezon 5'te de daha fazla hani baraj kullanan Rogue göreceğiz diye düşünüyorum. Dördüncü sıraya, aslında üçüncü sıraya hem Rogue'u hem Druid'i oturtmak isterdim ama mecburen bir tanesini kaydırmak zorundayız. Dördüncü sırada Druid var bence. Druid'in ama şöyle bir şey var. Leveling'de Druid belki Necromancer'ı falan bile geçebilir. Çok iyi bir şekilde leveling alabiliriz. Çünkü Yıldırım ve Hortum build'larına, yani kurtu kullanmış olduğumuz build'lere inanılmaz güzel buff'lar ve inanılmaz güzel yeni unique'ler geldi. Böylelikle sen early game'de de bunları bulma ihtimalin yüksek olduğu için, çünkü artık biliyorsun ki dünya zorluğu birden itibaren Helltide var ve de tünel zindanları diye yeni bir şey ekleniyor dünya zorluğu 1 ve 2'de. Burada daha fazla değerli eşya bulabileceğiz. Bu eşyaları Druid'de toparlayabildiğin takdirde early game'de inanılmaz hızlı level alabilirsin. Ve bu aslına bakarsan onu tier list'te nereye koyacağımı şaşırtıyor. Böyle Druid'i bu tier list'ten ayırmak istiyorum <laughs> açıkçası. Çünkü ilginç bir noktaya geldi. En sona Sorcerer'ı koyuyorum ben. Sorcerer'ın çünkü hayatta kalması falan zaten çok düşüktü. Birkaç tane hani Ice Armor dediğimiz şey vardı. Birkaç tane skill'i falan vardı. Hani bunları birazcık bufflayacak bir şeyler getirmişler ama hayatta kalmasını çok da artırmayacaklar bence. Artıramayacak yani bu. Çünkü hani armor'u düşük tutarak daha çok hani böyle statlara yönelik birkaç tane build yapmaya çalıştığın takdirde, ki Sorcerer'ın hasarını artırmak için bunu yapmak zorundasın. O takdirde çata çuta öleceksin yine. Dolayısıyla Sorcerer'ın yeri değişmedi. Ha, 5'ti. Hala da 5.
Üzücü kısım bu. Niye bu kadar Sorcerer'a takıyorsun dersen de benim en sevdiğim class, bütün oyunlarda oynadığım class bu. Ve bunu sürdürmek istiyorum ama Diablo 4'te bunu sürdürürken ne yazık ki bir türlü mutlu olamıyorum. Getirmiş oldukları Sorcerer'da getirmiş oldukları unique'lerle aslına bakarsan bir nerf yapmışlar gibi bir şey. Öyle bir saçmalık oldu. Olsun, ne yapalım? Bakalım, göreceğiz. Şimdi şöyle, bunları yayınladılar ama tam olarak oyunun, yani yeni sezonunu yayınlayıp da birkaç build yapmadan da bunlara tam güvenemiyorum. Çünkü bu yayınlanmış olanlar hala belki dengelenip çıkacak da olabilir. Veya burada göstermedikleri, Campfire'da göstermedikleri bazı şeyler belki çok daha değer katan eşsiz eşyalardır vesaire. Bundan tam olarak emin değilim. O yüzden çok karamsar yaklaşmak istemiyorum ama çok iyimser de yaklaşmak istemiyorum. Bu sezon çok çok fazla sayıda barbar ve çok çok fazla sayıda necromancer göreceğimizi düşünüyorum. Druidler içerisinde yıldırım ve tornado build'larını sık sık göreceğimizi düşünüyorum. Baraj build'ı sezon 4'te zaten çok popülerdi. Sezon 5'te de popüler olacak diye düşünüyorum. Sorcerer'da Allah'a emanet saldım çayıra, Mevlam kayıra, bakalım ne build'lar çıkacak, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu eşsiz eşyalarda tam olarak neyin değiştiğini merak ediyorsan patch notlarında öncesi buydu, sonrası bu diye çok detaylı bir liste hazırlamış durumdalar. Ben sana bu listeyi videonun açıklamasına zaten ekleyeceğim. Sen oradan bakarsın. Hani çok detayını merak ediyorsan oradan görebilirsin. Bütün detayları burada listelemenin çünkü bir manası yok. Hani sence oradaki değişimlerden mesela Sorcerer için veya Druid için, hani önceki sezonda daha güçsüz kalan bu iki class için, aa bu çok iyi bence, bak bunu yayında söylemediler ama bu bence çok iyi falan dediğim bir şey olursa benimle paylaş. Ben de belki farklı bir bakış açısı kazanırım ve belki de güzel bir haber almış olurum. İzlediğin için teşekkür ederim. Sen neler düşünüyorsun sezon 5 ile ilgili? Yani sezon 5 acaba birazcık unutulmuş bir sezon mu, kenara atılmış bir sezon mu? Yoksa yok ya yine de oynanır, kısa zaten bir sezon mu? Yoksa hayatta oynanmaz bir sezon mu? Yoksa sevdin mi? Nedir? Hani senin görüşlerini bana söylersin. Yorumlarda tartışırız. Belki farklı bakış açısı kazanırız. Beni Instagram'dan, YouTube'dan ve Twitch'ten takip etmeyi unutma. Canlı yayınlara da gel, sohbet ederiz. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.